Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana seçtiğim konu kısırlaştırma. Çünkü kısırlaştırma bizim Anipoli sosyal medya hesaplarında en çok soru gelen mevzu. Şunu sorayım sana. Diyelim ki bir hayvan sahiplendik yavruyken. Bunun ne zaman kısırlaştıracağımıza dair kedi veya köpek farklılık yaşıyor muyuz veya yaşla ilgili? Ne zaman yapmamız gerekiyor bunu?
Şöyle, kedi ve köpekte aslında yaş olarak bir farklılık yaşamıyoruz. Dişi ve erkek üzerinde değerlendirmek gerekiyor. Dişilerde hiç regl olmadan yapmayı, köpeklerde, kedilerde de hiç kızgınlığa girmeden yapmayı tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık bu 6 aylıkken biz bu kararı alıyoruz.
Hı.
Erkeklerde ise kedilerde biraz erken yapmamız gerekebiliyor. 2,3 kiloyu geçmesi gerekiyor bu arada kedilerin de kısırlaşabilmesi için.
Hı.
Çünkü ortalama erişkin ağırlığının %70'ini geçmiş oluyor o zaman. Erkeklerde de 2,3 kiloyu geçtikten sonra testisleri de biraz kontrol ederekten 6-7 aylıkken yapıyoruz.
Hı.
Erkek köpeklerde de biraz rahat bırakıyoruz ama siz takılın yapıyoruz.
Siz takılın ya falan.
Onda şöyle, onda da biraz ırkları göz önünde bulunduruyoruz.
Hı.
Mesela agresyon gösterebilecek bir ırksa onu tabii 7-8 aylıkken ben genellikle kalıcı dişlerin çıktığı dönemi denk getirmeye çalışıyorum dişlerde. O zaman yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü davranışsal olarak da agresyon ve diğer köpeklerle sosyalleşememe gibi sıkıntılar ortaya çıkmasın diye.
Peki bu noktada şöyle bir şey sorayım. Diyelim ki bu süreçler geçtikten sonra bir hayvanı sahiplendik. Yine de yapabiliyoruz kısırlaştırma.
Tabii ki. Yani şimdi yaşa bakmaksızın kısırlaştırma yapabiliyoruz.
Hı.
Ama tabii onun da bir dönemleri oluyor. Erkekte pek bir dönem olmuyor. Ama dişi de özellikle köpekte regl periyodunun bitiminden 2 ay sonra tavsiye ediyoruz. Dişi kedide de kızgınlık esnasındayken kısırlaştırmayı yapmıyoruz.
Şey var, durumu var.
Kızgınlığın bitmesini ondan sonra kısırlaştırmasını yapıyoruz.
Peki kısırlaştırma sonrası hayvan psikolojisinde nasıl değişimler görüyorsun?
Tabii ki belli bir dönem gene hiç kısırlaşmamış gibi hareketlerimize devam ediyorlar ama kısırlaştıktan sonra hormonlarla ilgili bir tabii oynama olduğu için vücutta östrojen azlığından kaynaklı biraz daha sakin, diğer köpeklerle ya da kedilerle sosyalleşme açısından çok daha iyi bir düzeyde oluyorlar.
Hı.
Çünkü sosyalleşebileceği köpekler genellikle kısır olan köpeklerle pek oynamak istemiyorlar.
Hı.
Ya da bir saldırganlık, bir kavga çıkabiliyor grup halinde oyun alanlarında.
Bunu anlıyorlar değil mi?
Tabii kokudan direkt anlıyorlar.
Hı. Şöyle bir efsaneyi soracağım sana. Bizim ailemizin hayatımızda tek evcil hayvanımız Dudu adında bir teriyerdi. Ve biz bulduğumuzda kısırlaştırılmıştı. Ve şöyle bir efsaneye sığınıyordu Dudu bence. Kısırlaştırılmış köpek her zaman açtır ve tokluk hissi yoktur. Böyle bir şey var mı? Böyle bir efsane.
Hayatımda ilk defa duydum.
Allah Allah.
<laughs>
Rahmetli Dudu ve eşrafı bizi yediler demek ki.
Muhtemelen. O kendisi genelde açtır.
Böyle bir efsane yok.
Sizi.
Ben bunu başka yerlerde duydum.
Hayır, öyle bir şey yok. Mart olayı da yok.
Ha, okey. Ona hiç girmemiştim zaten. <laughs> O bana hiç gerçekçi gelmemiş.
Yani Mart olayı da yok.
Hele ki ilk baştan söyledin yani. Bir sürü bunun şeyi var yani.
Bazen kedi sürekli kızgınlık gösteriyor. Yani Ekim'den Kasım'a kadar kızgınlığa girebiliyor.
<laughs> Okey. Peki operasyonların nasıl çeşitleri var kısırlaştırma için? Farklı türler var galiba, değil mi?
Tabii kedide laparotomi dediğimiz karnı açaraktan yapıyoruz. Köpekte de laparoskopik dediğimiz artık veterinerlikte yeni bir laparoskopik olarak da kısırlaştırabiliyoruz. Normal laparotomi dediğimiz direkt açarak da açık bir şekilde de yapabiliyoruz.
Küçük delikler açarak değil mi?
Laparoskopi 3 tane delikten yapıyoruz. Küçük delikler açarak bir tane kamera yerleştiriyoruz. Bir tane tutucu, bir tane de kesici yerleştirerekten içeriden operasyonu yapıp çıkıyoruz.
Peki diğer, yani çok fazla artık hayatımızda evcil hayvan yok. Sadece merakımdan soruyorum.
Hı hı.
Ne bileyim kertenkele besleyen insanlar var. Ne bileyim bambaşka hayvanlar var. Bunlarda da mesela kısırlaştırma gibi bir durum oluyor mu? Hiç başına geldi mi?
Hiç başıma gelmedi.
Hı. Peki var mı?
Onlarla ilgili hiç başıma gelmedi ama birçok hayvan kısırlaşabiliyor tabii ki ama onlarınki biraz daha farklı bir mekanizma.
Hı.
Yani sıcakkanlı olmayanlarla soğukkanlı olanları biraz ayırmak gerekiyor.
Değil mi? Bütün dolaşım sistemi de farklı.
Evet. Tabii her şey farklı. O yüzden çok benim alanım olmadığı için onunla ilgili çok bir yorum yapamayacağım.
Hı. Ben hep sokak hayvancısıyım ya. Yani sokak hayvanlarıyla daha iyi iletişimim var.
Evet.
Diyelim ki sokakta bir hayvan gördüm ve yine sokakta yaşamaya devam edecek ama ben onun mahallemde yaşadığı için kısırlaştırılmasını istiyorum. Gelip diyebiliyorum değil mi? Hani ben bu hayvanı kısırlaştırmak istiyorum. Sahibi olmadan da böyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyorsun. Genelde yapıyorlar zaten ama bu işi aslında belediyelerin yapması gerekiyor.
Ha, süper. Hı.
Belediyeler yapıyor ama tabii ufak tefek atlamalar ya da yeni keşfedilmiş, yeni bırakılmış köpekler oluyor.
Hı hı.
Onu zaten senin gibi sokaktaki hayvanlarla ilgilenen hayvanseverler getiriyor bizlere.
Hı hı.
Bizler kısırlaştırıyoruz. Ama biz küpe takamıyoruz.
Hı.
Hani köpeğin kulağına küpe takamıyoruz ama kediyi kısırlaştırdığımızda kulağına çentik atıyoruz. Ama köpeği kısırlaştırdığımızda bir işaret koyamıyoruz maalesef.
Ha, anladım. Peki barınaklar konusunda nasıl bir çalışma var biliyor musun? Veya yani barınaklarda böyle bir şey yapılıyor mu? Kısırlaştırma falan. Çünkü ben barınağa gittiğimde en büyük sorunun orada kısırlaştırma olduğunu görmüştüm.
Normalde sokaktaki hayvanın bakımı her şeyi belediyelerin barınağına aittir.
Hı hı.
Bulunduğun semtin, ilçenin daha doğrusu barınağı yapmak zorundadır. Yani kısırlaştırmasını, aşılamasını, her şeyini belediyeler yaparlar.
Hı hı.
Şu an birçok barınak bu işlemi gayet başarılı bir şekilde yapıyor.
Hı. Gerçi orada galiba sokak hayvanlarında kedi köpek biraz ayrılıyor. Çünkü kedi daha çabuk üreyebilen ve sokakta daha çok yaşayan bir de barınakta olmayan hayvan olduğu için köpek biraz daha kontrolde galiba, değil mi?
Evet, bize zaten genellikle ağırlıklı kedi geliyor sokaktan kısırlaştırmamız için.
Evet,
Çünkü dediğin gibi kedi hızlı bir şekilde ve daha fazla sayıda üreme sağlayabiliyor.
üreyebiliyor.
Birkaç ay içerisinde bir sürü doğum yapabiliyor. Köpek genellikle belediyeler tarafından daha iyi denetlendiği için onlar daha fazla kısırlaşıyor belediyelerde.
Kedi barınağı diye bir şey yok değil mi?
Abi barınaklar kedi ve köpek ikisi bir.
Ha.
Ben barınaklara gittiğimde hep köpek görüyorum sen.
Daha çok köpek görüyorsun zaten.
Değil mi?
Kediler biraz daha sokaklara rahat salınıyor.
Evet. Bir de galiba daha kendini koruyabilen bir hayvan kedi şeyde.
İnsanlar biraz daha az korkuyor diyeyim.
Ha doğru, öyle bir şey de var.
Evet, çünkü hani korkup şey yapabiliyorlar maalesef.
Tepki de vermiyor çoğu insan yani sokakta kedi köpek görüyor.
Kediye biraz daha alışıyorlar da köpekten biraz daha maalesef ki daha çok korkup belediyeyi arayıp köpeği aldırma gibi işlemler yapabiliyorlar.
Hmm. Peki getirdik hayvanımızı, kısırlaştırma ameliyatı yaptık.
Hı hı.
Süreç nasıl işliyor? Ne kadar süre sonra hayvanı alıp eve götürebiliyoruz? Kedi köpek fark ediyor mu?
Ben genellikle ameliyatın akşamında eve taburcu ediyorum. Ama bazı hasta sahiplerimiz bu bakımı üstlenmek istemiyorlarsa bir hafta kadar kalabiliyor.
Hmm. Kalabiliyor.
Ama ben genellikle kısırlaştırma sonrası akşamında eve taburcu edip evde daha rahat bir şekilde ameliyat sonrasını geçirmesini istiyorum.
Hmm.
Yaklaşık bir hafta kadar bir antibiyotik sürecimiz oluyor. Bir haftadan sonra da dikişleri almak için tekrar kliniğimize davet ediyoruz.
Peki iyileşme süreci açık operasyonla laparoskopi farklı mı?
Tabii ki farklı. Laparoskopide 3 tane deliğe sadece birer tane dikiş attığımız için çok daha hızlı sürede iyileşiyor. 3-4 gün içerisinde yaramız kapanmış oluyor.
Hmm.
Ama açık ameliyatta yara attığımız neredeyse köpeğin boyutuna göre değişebiliyor. İşte 5 santim, 6 santim gibi olabiliyor. Oraya birkaç tane dikiş attığımız için estetik dikiş de atsak ya da herhangi bir dikiş de atsak onun nereden baksan bir hafta 10 gün arasında bir onun tutma, yapışma süreci oluyor.
Kafaya plastiği takıyor muyuz?
Biz klinikçe çok sevmiyoruz yakalık takmayı.
Ha.
O yüzden yakalık onun adı.
Yakalık mı onun adı?
Elizabeth ya da yakalık.
Elizabeth mi?
<laughs> Elizabeth. <laughs> Biz onu takmayı çok sevmiyoruz ama tabii bazı çocuklar maalesef hırçın ve durduramıyoruz.
Hırçın. Hmm.
Onun yerine dikiş ve bandaj gibi bir uygulama yapıp köpekte özellikle dişi de ben tişört giydirtiyorum. Hasta sahibinin tişörtlerini giydirtiyorum.
Gayet mantıklı.
O yarayı kapatmış oluyoruz. Bir de sırttan bağlıyoruz, topuz atıyoruz.
Çok iyi. Çok iyi sistemmiş. Niye hiç aklıma gelmedi bilmiyorum.
<laughs> Ya aslında çok fazla uygulanan bir yöntem.
Ha,
Ama bazı meslektaşlar tabii şeyi tercih edebiliyor. Yakalığı tercih edebiliyor. Biraz daha kolaylarına gelebiliyor.
bence hayvanlar yakalığı tercih etmiyor.
Ya ben sevmiyorum böyle şeyle gezdikleri zaman.
Bence hiçbir hayvan da sevmiyor yani.
Sevmiyor tabii, yürüyemiyor, yürümekte sıkıntı yaşıyor, çarpıyor oraya buraya ama bazısında da gerekiyor.
Tabii.
Bazen hem yakalık hem tişört gerekiyor.
Yo.
Tabii ki.
Eli kolu uzun arkadaşlar.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ediyorum Fatih.
Ben teşekkür ederim sorular için.
Aydınlandım.
Umarım herkes aydınlanır.
Bakacağız.
<laughs>